Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün Blender'da adım adım render nasıl alınır onu anlatacağım. Haydi videoya geçelim. Evet, şimdi Blender'ımızı açtık. Diyelim ki bir kompozisyon yaptık. Bu kompozisyonumuz için render almamız için ilk gereken şey kameranın olması. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Eğer kamera yoksa buraya kamera eklemeniz gerekiyor. Şimdi kameradan bakış açısına geçmemiz için numpad tuşundan sıfıra basmamız gerekiyor. Evet, kamera görünümüne geçtiğimiz zaman bilin ki render alabiliriz. Şimdi bu render'ı render aldığımız zaman böyle gözükecek. Bunun için yapmamız gereken sağda. Eğer kompozisyonunuzu daha gerçekçi bir render almak isterseniz Cycle'a geçmeniz gerekiyor. Bunun için de biraz bilgisayarınızı yorar. İşlemcinizi, grafik kartınızı biraz yorar. Biraz değil, bayağı fazla yorar. Buradan Eevee'den almak istiyoruz. Şimdi bu render var burada. Render, bu render çıkışınızda alacağınız çözünürlük bu piksel. Bunu ne kadar yükseltirseniz o kadar iyi sonuç alırsınız. Viewport'ta buradaki render'da ön izlemenin ne kadar kaliteli olduğunu gösteriyor. Şimdi burada ayarları yaptığınız zaman işte gölge verdiniz, motion blur eklediniz falan filan. Hemen bunun altında output var. Buna geldik. İşte 1920 1080 istiyorsanız ya da 2K, 4K, 8K. Buradan FPS'ini ayarlıyorsunuz. 24 FPS sabittir ama siz bunu 30 FPS, 60 FPS kaç isterseniz yapabilirsiniz. Şimdi burada önemli olan nokta. Diyelim ki 120, 140 ya da 150. Diyelim ki hadi 150 frame'lik bir iş yaptınız. Ama burada end diyelim 150. Ama burada otomatik değişiyor ama diyelim ki değişmedi. Diyelim burada 250 kaldı. Burada 250 kaldığı zaman siz 150'lik bir render almazsınız ama 1 ile 250 frame arasında bir render alır. Yani bütün 250 kareyi de render almış olur. Sizin buradan ayarlayacağınız 150 yaptıysanız 150, 200 yaptıysanız 200 arasına 1 ile 200 arası yazacaksınız buraya. Bu önemli. Ondan sonra altından nereye kaydetmek istiyorsanız işte desktop, buradan isim veriyorsunuz. Öz yazdım, kabul ettim. Şimdi buradan JPEG değil video olarak kaydedeceğimiz için videoya basıyoruz. Buradan aşağıdan encoding kısmını açıyoruz. Buradan eğer burayı ayarı yapmadan alırsanız büyük ihtimal bilgisayarınız videoyu oynatmayacak. O yüzden buradan alttan MPEG 4'ü seçiyoruz. Yani MP4. Bunu aldıktan sonra aşağıda H264 olarak kendi alıyor zaten. Burada kalitesini ayarlayabilirsiniz. İşte bilgisayarınıza göre ya da hızı ne kadar bekle, yani çok beklemek istiyorsanız yüksek kalitede alabilirsiniz. Ya da hemen bir render almak istiyorsanız kötü kalitede alabilirsiniz.
Diyelim en yüksek kalitede alalım. Buradan aşağıdan da render'ın süresini, yani hızını ayarlayabilirsiniz. Yani daha iyi bir sonuca götürecektir bu sizi. Buralara bitrate'leri falan ellemenize gerek yok. Buradan bunları yaptıktan sonra sol üstten render'a geldik. Render image bastığımız zaman bu bize bir ön izleme verecektir. Yani kompozisyonumuzun nasıl çıktığına dair bir ön izleme verecektir. Ama alttan Render Animation'a tıkladığım zaman bu render'ı alacaktır. Gördüğünüz gibi 250 kareyi de render almış oldu. Bunu sizlere göstermek istedim. Bileniniz vardır, bilmeyeniniz vardır. Belki içlerinden bir ayar işe yaramıştır size için. Bütün ayarları göstermek istedim. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Umarım yararı olmuştur. Beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim.